Dediler ki otuz altı saatte geçeceğiz. Nereye çıktılar peki? Arkadaşlar, Conkbayırı içinde bulunduğumuz şu bayır ve şu karşıki burun büyük kemikli burun. Bu iki yerin arasına çıkarma yaptılar. Aslında hesaplamışlardı. Burada sadece bin beş yüz Osmanlı askeri var. Çünkü düşmanın buradan çıkarması hiç düşünülmüyor. Böyle bir yerden çıkma yapmaz deniliyor. Biz asıl askerlerimizi buradan Saros Körfezi'ne götürmüşüz. Saros Körfezi neresi? Sabahleyin ucunu dolandığımız yer. Niye oraya götürüyor? Oradan çıkarma yapacak zannediyor Alman General Liman von Sanders. Bütün tümenlerimizi alıyor, oraya götürüyor ve burada da bin beş yüz asker bırakıyor. Onlar da bu işi bildiklerinden dolayı altmış bin askerle buraya çıkarma yapıyorlar. Maksatları şu: otuz altı saat içinde otuz altı saat içinde biz buradan çıkardığımız askerlerle hücum edip Conkbayırı'nı ele geçireceğiz. Burası. Koca Çimentepe'yi ele geçireceğiz hemen ilerisi. Niye otuz altı saat? Çünkü Osmanlı askeri Saros'tadır. Saros'tan buraya yürüme otuz altı saat sürmektedir. altmış kilometre. Onlar gelmeden önce biz burada üstünlüğü ele geçireceğiz. Sonra vurup geçeceğiz. Conkbayırı